Merhaba geçmişim. Geçmişim demek istemezdim ama artık geçmiştesin. Geçmemişsen bile geçmişsin. Ve sen sol yanım, rahat bırak beni birkaç dakikalığına. Otur sen de kalbim karşıma. Bir saat olsa gerçekleri konuşalım. Yaşattıkları ve yaşatmadıkları. Yaşattığı çok şey var, hakkını yiyemem. Mesela ağlattı beni. Hıçkıra hıçkıra. Canımdan can çıkarcasına. Yüreğimden damla damla sen akarcasına. Sonra bana
Her şeye, herkese ağlıyorsun.
dedi. Ama o herkes değildi, bunu bilemedi. Mesela en zor günümde yalnız bıraktı beni. Karanlığından korktum bu şehirde, başkalarıyla yabancılaştım. Kurban olduğum o bakışlar başkalaştı. Yıkılan hayallerime sarıldım. Ağladım, ağladım, ağladım. Sen yoksan yanımda, istemiyorum hiçbir şey gitmesin yolunda. Ah be annem, çocuktum. Hep ellerimden tutardın. Saçlarımı okşardın. Çocuktum ya, masallarınla uyurdun. Şimdi büyüdüm, insanların yalanlarıyla uyuyorum. Dayanamasam da katlanıyorum annem. Sana da çok kızgınım. Yürü dedin, yürüdüm. Taşlara takılmadan, dizlerim kanamadan, kimseye aldırmadan. Uyu dedin, yürü dedin, büyü dedin, koş dedin, çukurları aldırma dedin, insanları üzme dedin, karanlıkta ne yapacağımı niye söylemedin anne? Şimdi niye bu yalanlar? Nedenini bilmediğim bir acı. Neden dostlarımla düşmanlarım aynı çizgiden bakıyorlar? Daralıyorum anne. Ölüyorum. Bitiyorum. Nefes alamıyorum. Tut kızının elinden. Kaldır yerde yatan cansız bedenini ne olur. Ya sen adam? Sen benim her şeyimdin. Bana yalanmış her şeyim derken kendini anlattığını sen çekip gittikten sonra anladım.
Doğru, yalanmışsın her şeyim. Beni sevmiyorsun dediğimde bana bağırıp çağırıp dedin ki
Yanlış düşündün.
yanlış düşündüğüm için her gün yalnız üşüdüm. Peki bana mükemmelliği anlat desem, hangi kadınla geçirdiğin gece gelir aklına? Tek mükemmellik gözlerinde aslında. Sevgi yetmez tabii, sen çok şey istersin. Söylesene be adam, sen nerenle seversin? Hataydı işte. Fırtınalı yağmurlu bir günde kayıkla denizin ortasına açılmak gibi bir şeydi sana gelmek. Saçma, riskli, gereksiz. Çek git artık ne olur. Beni de, kalbimi de, bedenimi de rahat bırak git. Bana
Sevgim bu kadar mıydı?
deyip durma. Benim sevgim değil. Sevgilim basitti. Şimdi nerede unuttuysan beni, hangi tene sattıysan ona git. Ben yokum.